Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Call of Dragons. Call of Dragons'ta Lilia'nın rehberini birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bu videoda çok detaylı bir rehber anlatımı olacak. Yani Lilia'nın neden o yeteneklere vermemeniz gerekiyor ya da neden bu şekilde bir yetenek dağılımı yapmanız gerekiyor. Hepsini birlikte göreceğiz. Yani arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra çok yanlış yaptığınızın farkına varacaksınız. Ama bu arkadaşlar yanlış yetenek tarzıyla oynadığınız konusunu değiştirmez. Ne yapacaksınız? Tabii ki de buraya Goblin pazarına girdikten sonra en aşağıda bazen %50, bazen %60 indirimde falan sıfırlama kitabı geliyor. Yani 1000 mücevher değil de 300, 400, 500 mücevher gibi bir mücevherle sıfırlama kitabı alabiliyorsunuz. Bununla da sıfırlayacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra ben hiç para yatırmadım. 300-400 mücevheri nasıl kasarım arkadaşlar? Bakın. Onu da size hemen göstereyim. Toplanan mücevher 463, gördünüz mü? Arkadaşlar ben buna bir 5-6 saat ayırmamışımdır. Size öyle anlatayım. Toplamaya gönderip çıkıp başka işle uğraşıyordum. Öyle anlatayım. Ve 4-5 saatte 463 cevheri yapabilirsin. Eğer para yatırmıyorsan böyle şeylere dikkat etmen gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Lilia'ya geçelim. Lilia'yı ilk yatırım bonusundan ve VIP'den alabiliyorsunuz. Şimdi VIP'de ben şöyle bir şey yaptım. Bakın 5-4, 5-3 bir Lilia'm var. Ve şöyle baktığımızda VIP'ye 99 dolarlık paket hariç diğer paketleri aldım. Yani 99 dolar hariç diğer paketleri aldığınızda 5-4, 5-3'lük bir Liliya oluyor. Ve baktığımızda 5 ve 5 olmak üzere iki tane yeteneği maxlamışım. Şansa denk geldi ve böylece burada durmak istedim. Yani iblislere ve şu olasılık çok da gözüme iyi gözükmedi. Tabii ki olsa daha iyi olurdu ama 5 ve 5 olan iki yetenek benim için yeterli. Diğer yetenekler pasiftir. Bu yüzden ilk yeteneği beşleyip kullanabilirsiniz. Mesela burada da ben Nico'yu yapmışım. Buna güzel bir örnek verebiliriz. Bakın arkadaşlar Nico'da ilk yeteneği 5 yaptım. Ondan sonra 1, 1, 1 açtım. Çünkü bu yeteneğe gelecek yetenek puanlarını olabildiğince aza düşürmek için açtım bunların ikisini. Ve baktığınızda bu yetenek de bu yetenek de mükemmel bir buff veriyor. O yüzden 5-1-1 yapıp açtım. Üçüncü örnekten bahsedelim, Kinnara. Bakın Kinnara istersen buradan yıldız verebiliyorum, gördünüz mü? Ama vermedim. Niye? Bu yeteneği 5 yapmam lazım. Yani ilk yeteneği 5 yaptıktan sonra diğerlerini açın. Okey. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim Kinnara'nın yetenekleri, yani yetenek puanları nasıl dağıtılması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ilk yeteneği dağıtırken genel saldırı gücünü alıyorsunuz ve burada genel hız mı yoksa genel savunma mı diye iki tane karşınıza seçenek çıkıyor. Ben genel savunmayı seçiyorum. Yani savunma adı üstünde. Bazı arkadaşlar hızı seçiyor. Burada %6'lık bir hız geliyor. Bunun sebebi uzaktan vurup kaçmak, vurup kaçmak için. Oynayış tarzınıza göre ikisinden de birini seçebilirsiniz. Bakın oynayış tarzına göre.
İkisinden de birini seçebilirsiniz. Genel sağlık alıyorsunuz. %1.2. Zaten buradaki toplama hızı ve iblislere hasar vurmayı almaya gerek yok. Azametli güce zaten vermek zorundasınız. Azametli gücü okuduğunda, geçmeden önce okuyalım bir. Lejyonun %2 daha fazla beceri hasarı verir. Yani kahraman beceri hasarı verir. %10 ihtimalle de 20 ekstra öfke kazanabilirsin. Her turda %10 şansla 20 ekstra öfke kazanma ihtimali var ve bunu değerlendirecek. Şimdi arkadaşlar burada karşımıza 3 tane yol çıkıyor. Büyü, barış koruma ve beceri. Bu üç arasından birini kesinlikle tercih etmiyorsunuz. Kim? Barış koruma. Kesinlikle tercih etmiyorsunuz. Büyü mü beceri dersen ben beceriye gittim. Nedenini hemen anlatıyorum. Şimdi beceride genel saldırı gücünü alıyorsun. Ondan sonra gözdağı yeteneğini alıyorsun. Mükemmel bir kahraman becerisi hasarı veriyor. Şimdi bu iki yere verdikten sonra üçüncü yerde kritik şeyler var. Diyor ki ya normal saldırıyı daha az alırsın ya da daha fazla karşı saldırı verirsin veya %10 şanslı arkadaşlar yüksek moral adında bir yetenek var. Normal bir saldırı başlattığında, yani senin birlikte normal bir hasar attığında 50 öfke kazandırabilir. Bu arkadaşlar küçümsenecek bir öfke değil. Şansı %10 olabilir. Şimdi bazı arkadaşlar %10'luk şansı küçümseyebilir. Ama raporlarda da göstereceğim. Yani %10'luk şans senin belki de atacağın yeteneği 1 saniye 2 saniye erken atmanı sağlayacak. Anladın mı? Yani 10. saniyede yetenek atmak nere? 7. 8. saniyede yetenek atmak nerede? Şimdi arkadaşlar burada da ana yeteneklerden iki tane var. Kaynayan kan ve öfke ruhu. Ben öfke ruhunu seçtim. Ne diyor? Öfke becerisi kullanmak ilave 20 öfke verir. Şimdi ben sürekli Lilia'nın yetenek vurmasını istediğim için, yani beceri hasar atmasını istediğim için o yüzden buna verdim. Bazı arkadaşlar buna veriyor. Kaynayan kan. Diyor ki öfke beceri kullanırken lejyonunun vekilinin sıradaki öfke becerisi kullanımında lejyon vekili %2, %8 daha fazla hasar verir. Yani Lilia'nın arkasına koyduğun komutan öfke atarken %8 daha fazla hasar verecek. Arkaya koyduğunuz şey de önemli. Vekil. Şimdi ona da geleceğim. Benim buna verme sebebim Liliya kullanacak 20 öfke. Ondan sonra vekil kullanacak 20 öfke etti 40 öfke. Hani sadece öfkeyi steklemeye uğraştığım için tabii ki vekil olarak gidip de 5 5 5 5 bir velini koyacaksanız bu yeteneğe verebilirsiniz. Ama şu an hani Türkiye'de de çoğu insanın öyle bir potansiyel olacağını düşünmüyorum. Kim Valdir'i kullanacağız. Valdir'in de zaten verdiği hasar ortada. 600'lük bir hasar veriyor. Bu yüzden bu yetenek yerine ben bunu tercih ettim. Ondan sonra benim sevdiğim yeteneklerden biri ayrı yeteneği var. Lejyon'un %4 daha az normal saldırı hasarı verir. Fakat kahraman becerisinin hasarı 8 artar. %8. Mükemmel bir şey. Yani şeyde raporlarda göstereceğim, 17K'dan fazla vurduğumu hatırlıyorum. %8 daha fazla hasar verir. Buna vereceksiniz. Şimdi burası kritik arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu tercih ediyor. Ben tercih etmedim.
Odak diye bir yetenek var. Diyor ki normal saldırı gerçekleştirirken lejyonun %10 ihtimalle kahraman becerisi odaklanması kazanır ve kahraman becerisi kritik oranı 5 saniye boyunca %10 artar. Bu güzel bir şey, odak. Ama bazı arkadaşlar buna verdikten sonra bir de buna veriyor. Tamam mı? Bence bu yanlış. Şimdi size neden olduğunu da söyleyeceğim. Bakın odakı zaten bunu tetikleme ihtimalimiz %10. Bu ihtimale 10 tane yetenek puanı fazla. Şimdi buraya verdiğimizde kritik hasarı verdiğinizde o hasar %15 artacak diyor. Ama şimdi o yeteneği verdikten sonra bu yeteneğe veremeyeceksin. Niye? Bakın buff etkisi kazanırken lejyonun %20 ihtimalle sinerji kazanır ve lejyonun verdiği kahraman becerisi hasarı 5 saniye boyunca %10 artar. %10 şansla belki kritik oran olacak, belki kritik atacak ve kritikin hasarını arttıracak. Nere? Burada da %20 şansın var, yani 2 kat şansın var ve kahraman becerisinin hasarı %10 artıyor. Yani kritik falan değmesine de gerek yok. Direkt %10 arttırıyorsun. Tabii ki siz şu anki Google'dan sitelere girdiğinizde bunları böyle anlatmaz. Ve verdiği yetenekler de size farklı gelebilir. O yetenekler Lilia'nın ilk geldiği zamandaki yetenekleri. Yani nerf yemeden önceki yetenekleri. Şimdi onu anlatacağım. Google'da baktığımızda Lilia'nın yeteneklerini kana susamışlık yeteneğine veriyorlar. Ne diyor? Öfke becerileri kullanırken lejyonun hedef lejyona fazladan kahraman becerisi verir. Diyor ki 60. Şimdi Google'dan baktığınızda buraya veriyor. Burası size hoş gözüküyor ama bu önceden, yani Liliya nerf yemeden önce 100'den fazlaydı. O zaman mantıklı gelebilirdi bu. Ama şimdi 60 çok çok az bir hasar. Yarı yarıya bir nerf yediği için bu yetenek, bu yeteneğe vermenize gerek yok. Gidip bu yeteneğe vereceksiniz. Kafesteki hayvan. Bu kafesteki hayvan arkadaşlar her öfke becerisi kullandığında en fazla %8 olacak şekilde kahramanın beceri hasarını arttırır. Öfke atacaksın, habire verdiğin hasar artacak. Bu arkadaşlar iblislerde çok işe yaramasa da kapı savaşlarda, uzun savaşlarda, hani her şeyde işe yarayabilecek bir yetenek. Bu yüzden 60 hasar yerine bu yeteneği vermeniz daha makuldür. Şimdi Google'da baktığınızda buraya veriyor normal, çünkü eski hali o. Ondan sonra yetenek kaldır devam. Büyü HP değeri diyor. Bakın Lejyon'daki büyü birliklerin HP değerini arttırıyoruz. Güzel. Ön seziyi kesin almanız gerekiyor. Burada neden? Diyor ki öfke becerisi kullanırken Lejyon'un %25 ihtimalle 75 öfke kazanır. Ve şimdi Liliya atacak. Bir Lilia'da deneyecek. Bir de arkasına koyduğum vekil komutanı öfke atınca, öfke becerisi atınca onda da deneyecek %25 ihtimalle. Şimdi siz de sürekli yetenek atmak için, öfke biriktirmek için oynadığınız için bu yeteneği verdiğinizde daha çok öfke biriktireceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu oyunda da zaten biliyorsunuz ilk yeteneği önce vuran her zaman daha avantajlıdır.
Mesela iki tarafta eşit ordu olsun. İlk yeteneği kim önce vurursa o daha avantajlı olacak. Burada mesela şey var. Lejyonun normal saldırı gerçekleşirken %5 daha fazla hasar verir ve hareket hızı var. Yani bana bu daha mantıklı geldi. Gözdağı yeteneği var. Diyor ki Lejyon'un daha fazla kahraman becerisi hasar verir. Burada ne olduğunu görebiliriz. %4. Yani %4 daha fazla kahraman becerisi hasar verecek. Lilia'mız 55 level, 4 yetenek hakkımız var. 3'ünü buraya, birini de buraya verdiğimizde tamam oluyor. Şimdi buradan da %4'lük bir buff alacağız. Ve aynı zamanda büyülü girdap yeteneğini verdikten sonra da çok güzel şeyler olacak. Çünkü yetenek kullandığınızda savunmasını düşertiyorsunuz. Bu da sizin daha fazla hasar vermenizi sağlayacak. Şimdi yine aynı şekilde Google'a baktığınızda yetenek ağacı diye arattığınızda bu yeteneğe verdiğini görebilirsiniz. Çünkü o yetenek nerf yemeden önce. Nerf yemeden önceki ihtimalini söyleyeyim mi size? Birden fazla hedefe hasar veren öfke becerileriniz %40 ihtimalle ilave hedef eklenir. %40 ihtimal nere? %8 ihtimal nere? Önceden %40 olduğu için vermek mantıklıydı. %8 iken vermek mantıklı değil ki şuradaki büyülü girdap yeteneği mükemmel. Bakın arkadaşlar, bu şekilde dağıtacaksın. Zebella'da da gireceksin, İblis Savaşı'na da gireceksin. Gidip adamlarla savaşırken de bunu kullanacaksın. Unutma, 4 yetenek puanını 3'ünü buraya, birini de buraya veriyorsun ve arkana yaslanıyorsun, fıstık gibi bir Lilian var. Bu arada bunu 5-1-1-1 olan Lilia'da da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Şimdi diyeceksiniz ki sen bu yeteneği vermeden nasıl kullanıyorsun? Ya da bu yeteneği vermeyeceksen bu yeteneğin ne anlamı var diyebilirsiniz. Haklısınız orada da. Bakın ben bu yeteneğine verip bununla hani ikisini birlikte de denedim. Yani çok zor bir tetiklenme ihtimali var ve tetiklendiğinde %15 fazla vuruyorsun. Ben de diyorum ki kritik oranlı değil, bakın kritik hasarını arttırıyor. Ben diyorum ki kritik hasarını arttıracağına şuradan hasar alırım. Şurayı fullerim. Buradaki kesin bir hasar alırım. Bak, kesin bir hasar. Kritik hasarı değil. Kesin bir hasara bufflarım. Ondan sonra da buna veririm. Eğer böyle yapacaksanız, yani ikisini de kullanacaksınız. Eğer ikisini de kullanacaksanız bu yeteneklere veremiyorsunuz. Bu da ne demek? Yani sizin için eksi demek. Kritik hasarını bufflamasanız da olur. Ben öyle düşündüm. Yani merak etmeyin, bunu da kullandım. Bunu da kullandım ama yok. Böyle daha, şu az önce gösterdiğim şekil daha iyi. Hani ve şimdi diyeceksiniz ki sabit ellere verme. Sakın böyle bir hata yapmayın. Sabit eller arkadaşlar çok çok önemli. Yani kritik hasarını arttırmadan daha da önemli. Bu yüzden zaten bir de burası da var. Yani oraya öyle verirsen buraya veremeyeceksin. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim Lilia'nın vekiline. Bakın arkadaşlar, ben Liliya vekil olarak ilk başta Velin kullanıyordum. Velin'de böyle baktığınızda 5-1-3-1 civarında bir Velin'im var.
Veli'nin hangi yeteneği güzel arkadaşlar? Hemen size onu anlatayım. Burada kahraman becerisinin verdiği hasar bonusunu %15 arttırıyor. Bu güzel. Aynı zamanda kahraman becerisinin kritik oranını %10 arttırıyor. Ve arkadaşlar %20 ihtimalle hedefin büyü savunmasını düşertiyorsunuz. Velin'de önemli olan şeyler bunlar ama bunları yükseltmek zorundasınız. Tamam mı? Hani doğru, Liliya Vel'in çok güzel bir ikili oluyor. Çok güzel bir komp oluyor. Ama şimdi fullenmiş bir Valdir'iniz olacak. Anladınız mı? Şimdi büyücü aldıysanız fullenmiş bir Valdir'iniz olacak. Bence fullenmiş Valdir bu Velin'den iyidir. Şimdi Velin'in avantajı ne? Bir de hareket hızı da verebiliyor. Velin'in avantajı hareket hızı verebiliyor ve rakibin hareket hızını kısıtlıyorsun. Güzel değil demiyorum, güzel. Ama şöyle bir Valdir varsa bakın. Beceri hasarı veriyorsun ve rakibin atağını %20 azaltıyorsun. %20. Ve sen yetenek atmaya odaklandığın için, yani yeteneği ne kadar hızlı doldurduysan bunu da o kadar hızlı atacaksın. Yani sen rakibe yetenek hasarı vermekten başka bir de atağını azaltacaksın. Bu yetenek zaten besliyorsunuz. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Büyü atak bonusu %10. Yani burada mesela büyü atak bonusunu bufflamıyor. Değil mi? Ve HP bonusu veriyor %10. Mükemmel bence. Ondan sonra kahraman becerisini verdiği hasar bonusu %15 artıyor. Fullediğini düşünüyorum şu an. %15 artıyor. Bakın burada da verdiği hasar bonusu %15 artıyor. Ama bu Velin altın kafa istiyor. Sefer hızı önemsiz demiyorum. Önemli. Ama şimdi az miktarda düşünmemiz lazım. Yani paramız yok gibi düşünmemiz lazım. Zaten Velin'i 5-5-5 yapıyorsan onu koy. Burada da diyorum. Velin'i 5-5-5 yapabiliyorsan koy. Yani 5-1-1 yapıp koy diyenlere inanmayın. Ben saçma buluyorum. Şimdi buradan da kahraman becerisi aldık. Hasar bonusu. Ondan sonra kalkan alıyoruz. Bakın. Valdir kahraman becerisi hasar aldığında lejyona büyük oranda hasar alabilen bir kalkan verir. 400 bu da. 600'e kadar çıkıyor. Şimdi bizden önce yetenek atarsa kalkanımız olacak. Biz ondan önce yetenek atarsak hem hasarını azaltacağız hem de kalkanımız olacak. Mükemmel. Evet arkadaşlar, savaş yaptığınızda raporlarda okuyabilirsiniz. Yeteneklere dağıtmadan önce 13. saniye, 14. saniyede ilk yeteneğini atıyordunuz arkadaşlar. Ve ondan sonraki attığınız yetenek, ondan sonra attığınız yetenek bir 10 saniye, 11 saniye sonra geliyordu. Yani bunu iblis keserken veya herhangi bir şey savaşırken gözlemleyebilirsiniz. Ama bu yetenekleri verdikten sonra ilk yeteneğinizi şansınız varsa 8 saniye kadar, düşertebiliyorsunuz. Yani 8. saniyede atabiliyorsunuz. Şansınız yoksa 9'da 10'da kesin atıyorsunuz. 9. ve 10. saniyede kesinlikle atıyorsunuz. Ve şöyle bir şey de var. Bundan sonra mesela ilk yeteneği attıktan sonra benim yetenek dağılımı yapmadan önce 10 saniye 11 saniye bekliyordunuz. Ama ben de bakın ben de ilk yeteneği attıktan sonra 8 saniye ve 7 saniye gibi bir kısa sürede ikinci yeteneği atıyorsunuz. 9 saniyede 8 saniyede ikinci yeteneği atıyorsunuz ve şansınız varsa bu yetenek iki komutana etki ederse bu yetenek iki komutandan da alırsa 7 saniye 8 saniyeye düşüyor. Yani ilk yeteneği attıktan 7 saniye sonra tekrar atacaksınız. Şimdi arkadaşlar geçelim eserlerine. İblis keserken kesinlikle bu kitabı kullanın. Zebella keserken de iblis keserken de bu kitabı kullanın. Hem verdiği hasar bak 1400, daha bende bir seviye. Bunu yükselttiğinizde zaten daha iyi hasar olacak. Hem de sihirli birliğin atağını ve lejyon atağını arttırıyor. Yani ama arkadaşlar bu player'lara yani oyunculara karşı işe yaramaz. Onun için ne yapacaksın? Bak bu var. Şunu şeye öylesine koymuşum, aldırış etmeyin. Büyü bombasını kullanacaksın. Niye mi arkadaşlar? Bakın hem sihirli birlik atağı veriyor hem lejyon atağı veriyor. Ve arkadaşlar verdiği hasar güzel. Mesela bakın ben 1300'e kadar geliştirdim. Bunu normal insanlarda atabiliyorsunuz ve mor ekipmanlar arasında kullanabileceğiniz en iyisi bu. Evet arkadaşlar, bir de aklımdaki diğer bir çılgınlığı göstereyim. Ateus ilk yeteneği Valdir'den falan fazla hasar veriyor ve aynı zamanda arkadaşlar normal bir saldırı başlattığınızda ekstradan öfke kazanıyorsunuz. Liliya ve Ateus'u meleklerle kullanabilirsiniz. Çünkü buradaki ekstra öfke kazanma olayı mükemmel bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. İstediğiniz komutanlar varsa onu da yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.